Görümcem olmayan görümcemi kınaya hazırlıyorum arkadaşlar bugün. Çok ısrar etti, tamam dedim ben de en sonunda. Tam görümce tipi yok mu? İyi ki bir kuzeniyle evlendim. Burada zorla güldürtmeye çalışıyorum ama asla gülmüyor. Neyse zaten geç geldi. Zahmet oldu biraz gelmesi. Son dakika sağ olsun elimi ayağımı birbirine dolaştırdı. Panik atak geçirdi bana orada. Burada yalandan gülüyor ama siz onun öyle güldüğüne bakmayın. Çok fena kendisi normalde. Orada makyaj yapıyorum, hala dedikodu peşinde. Asla susmuyor yani, asla. Ben olmasam benimkini de yapar da. Ama Allah'tan ben varım, neyse bu seferlik yapamadım. Ama ben yokken Allah bilir arkadaşlar, bilemiyorum yani. Burada birazcık dedikoduyu ara verdi de en azından makyaja odaklandık biraz da olsa. Konumuz çünkü makyaj. Burada herhalde overthink saatine denk geldi. Uzaklara bakıp bakıp düşünüyor. Ben orada hala cebelleşiyorum ama. Neyse kırmızı rujumuzu da sürdük. Sabitleme spreyini de sıkıyorum. Makyajın son hali de bu şekilde gözüküyor. Umarım beğenmişsinizdir. Öptüm.